Herkese merhaba. Bu hafta çizime giriş videolarının dördüncüsündeyiz. Perspektif konusuna değineceğiz bugün. Çizim serisine başlamak istiyorsanız kartlar bölümünden videolara ulaşabilirsiniz. Perspektif, iki boyutlu yüzeye üç boyutlu görsellik kazandırmak için nesnelerin veya mekanın kağıda aktarılma şeklidir. Cisimlerin veya mekanın göze olan yakınlığı, uzaklığı, göz hizasının aşağısında veya yukarısında bulunmasına göre çizgilerle ifade şeklidir. İki çeşit perspektif türü var. Renk ya da hava perspektifi ve çizgi perspektifi. Çizgi perspektifinin de çok fazla alt çeşidi var. Ama bugün bize en çok lazım olacak olan ve en sık kullanacağımız türlerini göstereceğim. Birincisi tek kaçışlı perspektif. Karayolu, demiryolu ve iç mekan gibi yerlerde kullanılabilir. Çizimler tek bir noktaya göre düzenlenir. Tek kaçışlı perspektife beraber örnek yapalım. Ufuk çizgisi çiziyoruz. Perspektifte ufuk çizgisi çizenin veya gözlemcinin göz hizası demektir. Doğada gördüğümüz ufuk çizgisiyle karıştırmamalıyız. Rastgele bir kaçış noktası belirliyoruz ve bize yardımcı olacak rastgele çizgiler çekiyoruz. Bu çizgiler kaçış noktasından geçmeli. Daha sonra çizeceğimiz cismin bir kenarını bu çizgileri kullanarak çiziyoruz. 90 derece dik bir çizgi olmalı. Daha sonra arkadaki kenarı öndekine paralel olacak şekilde yerleştiriyoruz. Sağ taraftaki kenarlar için kaçış noktasından geçen yeni bir çizgi ekliyoruz. Bu çizgi bize şeklin oluşmasında yardımcı olacak. Alt kısım için paralel çizgiler yapıyorum. Soldaki kenarın ölçüsünü alıp eşit olması için sağa taşıyoruz. İki kenarı yatayda birleştiriyoruz. Burada kenarlar birbirine paralel olmalı ki perspektifi doğru oluşturabilelim. Sağlamasını da yapacak olursak cismin şeklinin rehber çizgilerle uyuştuğunu göreceğiz. Ve kaçış noktasına gittikçe cisimlerin küçülüp kenarlarının da kısaldığını görüyoruz. Perspektifte amacımıza ulaşmış oluyoruz. Bir silindir yapalım. Bu defa ufuk çizgisinin üstünde yer alsın. Rehber çizgilerle beraber kaçış noktasına gittikçe alt tabanın küçüldüğünü görüyoruz. Buraya küçük bir sokak örneği yapalım. Aynı teknikle bir dörtgenin daha kenarlarını oluşturup ev yapalım. Yan yana iki ev olsun. Bu evlere de göz hizasının altında kaldıkları için üstten bakmış oluyoruz. Yani evlerin üst kısmını görüyoruz. Göz hizamızın üstünde kalan cismin de altını görüyoruz.
Sokak çizimine geri dönecek olursak iki ağaç ekleyelim. Kaçış noktasına gittikçe iyice küçüldüler. Evlerin pencerelerini de kaçış noktasından geçen rehber çizgilerle belirleyebiliriz. Evin çatı kısmı için de aynı yöntem geçerli. Geldik çift kaçış noktalı perspektife. Tek kaçışa göre farkı iki kesişme noktalarının bulunması. Tek noktalı da yatay boyutlar çizim kağıdına paraleldir. Çift kaçışlı da yatay çizgilerin derinliği vardır ve kağıda paralel değildir. Ufuk çizgisini çizdikten sonra rastgele kaçış noktalarını belirliyorum. Rehber çizgilerle cismi belirliyoruz. Burada bir sehpa çizeceğiz. Göz hizasının altında olduğu için sehpanın üstünü göreceğiz. Daha düzgün çizebilmek için cetvel kullanıyorum ben ama bir süre sonra cetvelsiz çizebilmeliyiz. Bunu da unutmayalım. Sehpanın sağ taraftaki ayakları için sağ kaçış noktasını referans alıyorum. Sol taraf için soldaki kaçış noktasını kullanıyorum. Eşit olup olmadıklarını anlamak için ölçü alıp düzeltme yapıyorum.
Ayak kısımlarının iç derinliği için yine kaçış noktalarını kullanıyorum ki perspektife uygun yönlensin. Çizgileri kaçış noktasının tam üstünden çizmeye özen gösterin, yoksa bütün ayarlamalar kayar. Rehber çizgilerinin de açık tonda olması lazım. Kalemi bastırmamalısınız. Cismi biraz tonlayıp başka bir örneğe geçelim. Çift kaçışlı perspektife bu sefer alttan bakış eklemek istedim daha iyi anlaşılsın diye. Bina çiziyoruz burada. Aynı mantıkla kaçış noktalarından çıkan çizgilerle binayı belirliyoruz. Kafanıza göre bir tasarım yapabilirsiniz. Tarama yaptığım yer binanın alt kısmı. Uçan bir bina gibi görünüyor şu anda aslında. Pencere ekleyeceğim. O yüzden sağ kaçış noktasından eşit aralıklarla çizgiler çekmeye çalışıyorum.
Kenarlarını da binanın ortasındaki çizgiye paralel olacak şekilde dik indiriyorum. Pencerenin altından bakacağımız için üst iç derinliğini de görüyoruz. İşte perspektifin bize derinliği kazandırdığı bir yer. Bu kısımda binanın tabanını siliyorum. Ufuk çizgisine doğru binayı uzatıyorum. Burada insan figürlerinin perspektifte nasıl çizildiğinden kısaca bahsedeceğim. Figürlerin başı göz hizasında olur. Çünkü yetişkinlerin boyları hemen hemen aynıdır. Gözlemcinin de boyu eğer yetişkinse tabii hemen hemen aynı olacağından göz hizasında çizilir başlar. Figürler bizden uzaklaştıkça kısalacağı için boyları da kısa çizilir. Eğer çocuk çizmek istersek yetişkine göre daha kısa yaparız ki küçük veya çocuk olduğu anlaşılır. Bunu da göz hizasının bayağı altına çizerek sağlarız. Uzun boylu birini çizmek istersek göz hizasının hafif yukarısından başlatabiliriz boyunu. Tüm bunlara baktığımızda bize yakın olan daha büyük, uzun, bize uzak olan daha kısa görünür. Geldik 3 kaçış noktalı perspektife. Bu bize çok nadir lazım olur. Daha çok mimari çizimlerde kullanılır. 3 tane kaçış noktası var burada. Yine rastgele tasarımsal bir bina yapacağız. Sağ ve sol kaçış noktalarıyla kenarlarını belirliyoruz binanın. Eşit yapmak isterseniz ölçü alarak eşitleyebilirsiniz kenarları.
Dikey yönde derinlik için 3. kaçış noktasını kullanıyoruz. 3 kaçış noktasının çizgileriyle beraber kenarları düzenliyoruz. Şekil ortaya çıksın diye biraz tonlama yapıyorum. Siz de pratik yapma amaçlı değişik tasarımlar oluşturarak perspektif çalışabilirsiniz. Bence eğlenceli oluyor o şekilde perspektif çalışmak. Binanın alt kısmında göz hizasının altında taşıyarak göstermek istediğim şeyleri göstermeye çalışıyorum.
Çizgi perspektif bu şekildeydi kısaca. Ön tarafta şekiller büyüktür. Bakış noktasından uzaklaştıkça da küçülürler. Hava perspektifi ise atmosferin oluşturduğu yoğunluk nedeniyle uzakların silik, yakınların ise net görünmesine sebep olan bir perspektiftir. Uzaklar daha açık tonda algılanır. Örnekte görüldüğü gibi ön taraftaki yeşiller tam yeşil ve net. Fakat arkaya doğru aynı yeşilliklerin tonu kırılıyor ve silikleşiyor görüntü. Net değil, halbuki aynı yeşil. Terim olarak ilk kez Leonardo da Vinci kullanmış. Resimlerini incelerseniz rahatlıkla görürsünüz. Yine kendi resmimde kaktüslerde tek kaçışlı bir perspektif uygulamışım. Arkada kalan yerler açık renk ve net değil. Öndeki kaktüs net ve koyu renk. Perspektifin resme nasıl derinlik kazandırdığını da bu örnekle görüyoruz. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Faydalı bir video olmuştur umarım. Sorularınız olursa bana yazmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Kasım ayı için çizim dersleri planlamıştım. Haftaya çizim derslerinin son videosu gelecek. Sonra biraz ara verip tekrar çizime döneriz diye düşünüyorum. Bir sonraki videoya kadar çizim çalışmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.